Bir evlilikte güçlü kadınsan erkek kendi rolünü yerine getirmiyor demektir. Mutlu bir kadınsan erkek rolünü üstlenmiş, kadın ve erkek arasında bir denge var demektir. Erkek rolünü yerine getiremediğinde onun rollerini de kadın üstlenmek, onun adına da gerçekleştirmekle yükümlü kalır ve bu kadını güçlü yapar. Peki güçlü kadın olmak istiyor musun gerçekten? Eğer istiyorsan devam et. Bir gün fibromiyalji ve benzeri hastalıklar getirebilir sana. Bunu da bir dipnot olarak vereyim. Çünkü sana ait olmayan yükleri sana aitmiş gibi taşıyarak omzunda, sırtında ağrıların oluşmasına sebep oluyorsun. Eğer mutlu bir kadın olmak istiyorsan kocana görevlerini ver, onun o görevleri yapmasını sağla. Kocama görevlerini verince o bu görevleri yapmayacak diye düşünüyorsun. Sen zeki bir kadınsın. Bence bunun güzel ve kolay yollarını bulursun. Kocana görevlerini devretmek de seni güçsüz yapmaz. Tam tersine kendi hayatın için, kendi geleceğin için daha güçlü olmanı sağlar. Hayatta kendine fırsat tanı, kendine alan aç. Başkalarının görevlerini üstlenmektense kendin için yapabileceğin nice güzellikler var. Lütfen gözünü aç, hayata bak.